Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kuziş'le beraber içeçek challenge yapıyoruz.
Şimdi ilk başlayanı belirlemek için taş kağıt makas oynayacağız. Ben kazandım. Evet, ilk ben başlıyorum. Bu ne lan?
Şalgam. Şalgam. Sıra bende. Kirazlı meyve suyu.
Hayır, bilemedin. Çok yaklaştın ama bilemedin.
Oh, kola sesleri gel. Kayısılı.
Kayısılı ne?
Meyve suyu işte lan.
<laughs> Bilemedin.
Soğuk çay, soğuk çay. Bimin soğuk çay biliyorum. Her gün içiyoruz.
Neli soğuk çay?
Şeftali.
Tamam, bildin.
Miray. Miray.
Ne?
Sana kötü şeyler veriyorlar Miray. Ee,
Evet Miray, şimdi sıra sende.
Hmm, Nesquik.
Bildin. Şimdi Nusret iki, Miray bir.
ne?
Kesin bir şeyler koydu, kötü bir şeyler.
Evet Nusret, sıra sende.
Yaşa koçum, yaşa, yaşa koçum.
Sence ne?
Bilemedim ne?
Nasıl bilemedin?
Söyle ne? Ne bu ne?
Yaşa koçum.
Bir daha bak tadına.
Miray, yaşa koçum,
Bilmiyorum bilmiyorum, midem bulandırdı git ya.
Midenin bulanacağı bir şey değil ki.
Miray,
Bir daha tatman
Sevmedim tadını.
yaşa.
lazım. Tamam.
Yaşa koçum.
Maden suyu koymuştuk ama ondan önce küçük bir sürpriz yapıp içine bir iki tane limon suyu damlatmıştık. Miray nasıl tadı?
Güzel.
<laughs>
Kötü değil.
Ya bu ne?
Evet Miray, sıra sende. Hadi dene bakalım.
Karpuzlu fuyusti.
Aferin, markasına kadar bildin.
Fuyusti. Fuyusti.
Evet arkadaşlar, şu an durum iki iki. Deneme sırası Nusret'te. Nusret deneyebilirsin.
Kay kayısılı meyve suyu.
Ee, biraz daha düşünmen lazım.
Şeftali.
Hayır.
Ne kaldı ki? Elmalı.
Hayır.
Dur bunu hatırlıyorum da neydi? Baş harfini söyleyin.
Olmaz.
Hadi hadi.
K.
K'li ne var Miray?
Bilmiyorum ben.
Ben de bilemedim.
Tamam, karışık meyve suyu. Evet, iki iki hala devam ediyor. Nusret bilemedi.
Ya ben de içmem istiyordum.
Evet Miraycığım, sıra sende.
Bir güzel kokuyormuş.
Hmm, bir de tadına bak.
Birinci hakkımı kullanıyorum.
Kullan.
Hmm. Çilekli.
Evet. Bir şey daha.
Üzümlü.
Mm-mm.
Hmm. Şeftali.
Hayır.
Portakal.
Bilemedim. Sana yarım puan vereceğiz. Bu çilekli ve muzluydu. Yani çilekli ve muzlu ne? Ice tea mi? Kola mı? Meyve suyu mu? Ne?
Meyve, meyve suyu.
Aa, meyve suyu.
Nusret amcamın içti.
Tamam, yarım puan aldım.
Ben ondan içmedim. Yalancı, bana kötü veriyorlar. Seni seviyorlar, beni sevmiyorlar Miray.
Çok mu beğendin?
Miray dibini ıs... Üf, konuşamadım, kesin burayı.
Evet Nusret, sıra sende.
İçmiyorum.
Üf. Bu ne yine ya? Soda mı yine?
Aslında kötü bir şey. Evet ama neli?
Çilekli. Çilekli muzlu olan değil mi?
Bilemedim. Hayır.
Üf, bu nedir ya?
Evet, bir tahmin daha alayım.
Bilemedim, yine bilemedim ya.
Tamam.
Benim en sevdiğim ver çabuk şunu.
Tam çilekli muzlu değil mi işte?
Kafama dikeceğim.
Hayır. Karadut ve frenk üzümlü maden suyu.
Ya. Ya ben maden suyu dedim ama ya saymıyorum.
Tamam, sen de yarım puan verelim buradan. Evet Miraycığım, şimdi sıra sende ama tatmadan önce bir koklayabilirsin. Öyle tahminde bulunabilirsin. Nedir bu?
İçiyor bu.
<laughs> Sirke.
Bildin, aferin.
Hiç sevmiyorum hayatımda hiç, hiç sevmediğim şey.
Hiç sevmediğim şey diyorsun ama daha içmeye devam ediyorsun.
Sevdim. <laughs> Evet. Ama sevmiyorum.
Nusret, sıra sende.
Bu acı sos.
Hayır.
İçmeyeceğim. Turşu suyu.
<laughs> Evet. İçmeden bildin, tebrikler.
Tabii.
Nusret üç buçuk, Miray üç buçuk.
Üç buçuk. <laughs> Yaklaşınca Miray üç buçuk attı. <laughs>
Evet Miraycığım, sıra sende.
Ben kazanacağım. Çok zor.
<laughs> Çok mu güzel? Sence ne bu?
Aynı şey. Şeftali suyu.
Bilemedin.
Hmm. Pardon. Muz.
Hayır.
Hmm.
Elma elma.
Elma.
Hayır.
Hakkı bitti artık ama elma dedi.
Ama biraz zor bir içecekti. Bir tahminde daha bulunsun.
Sirke.
Evet Miray.
Jelibon suyu yaptınız.
<laughs> Bilemedin. Ananaslı ice tea'ydi.
<laughs> Kaybediyorum.
Hayır, kaybetmiyorsun. Şu an beraberesiniz. Evet Nusret.
Sirke.
Hayır.
Nar ekşisi.
Tadına bakman lazım. Anlayamazsın öyle.
Su.
Hayır.
Bu ne ya? Meyve suyu.
Neli meyve suyu?
Dur tam bildiğime göre. Kayısılı.
Evet, doğru bildin. Şu an dört buçuğa üç buçuk. Nusret,
<laughs> Allah.
bir tahminin var mı?
Açtı.
Değil.
Ne ya?
Hadi düşün. Sana süre vereceğim.
Ne? Biliyor. Tadı da değişik.
Aslında çok sevdiğim bir şey.
Karışık meyve suyu.
Yok, karışık değil.
Ya yalan.
Meyve suyu kısmı doğru ama.
Miray son bir hakkın kaldı.
Hadi iyi düşün.
Yeneceğim yoksa. <laughs>
Hayır hayır, sen onun söylediklerine bakma hadi.
Rengine bakabilir miyim?
Tamam. <laughs> Tamam, bak rengine.
Hmm. Portakal suyu.
Bilemedin. Elmalı meyve suyuydu.
Yeniliyorum. Yeniliyorum. Yeniliyorum.
Ama hayır, daha birkaç tane daha içeceğimiz var. Öyle düşünme.
Ama yeniliyorum ki ben zaten.
Ama çok büyük bir fark yok ki arada. Sadece bir puan var. Evet Nusret.
Nar ekşisi.
Hayır. Tadına bak ya.
Ben bakmam bunun tadına. Bu ne böyle? İğrenç.
Bir puanla alırız o zaman.
Sirke.
Tadına bak. Son bir tahmin hakkın kaldı.
Kapat.
Sıcak. Ne getirin? Bu ne? Ne? Ben de bilmiyorum bu ne?
Bu da...
Bu ne?
Evet Miraycığım, sıra sende ve bu son içeceğimiz. Bunu bilirsen Nusret'le beraberesin. Eğer bilemezsen Nusret kazanıyor.
Ama Nusret'le beraber değilim çünkü şey, ben de dörttüm.
Sen dört değildin, sen üç buçuktun.
Yo yalancı mızıkçı.
Nusret amcan dört buçuktu.
Mızıkçı Miray.
Ya ben kaybediyorum o zaman.
Hayır bak, ama beraber olabilirsiniz.
Mızıkçı Miray.
Bunu bilirsen beraberesiniz.
Beraber olmak çok kötü bir şey.
Ama kaybetmekten daha güzel bir şey.
Hmm.
Hadi.
Ver.
Ve bu bilebileceğim bir şey.
Mızıkçı.
Hı hı, ver.
Hadi iç.
Önünde şu an.
Ha.
Dökme sakın.
<laughs>
Pipetle içsene.
Hmm. Hmm.
Midem bulandı benim ya.
Hmm.
Soya sosu dokundu sanırım Nusret'e. Bakmak yok. Hmm.
Hmm.
Olan puanlarını da alırım.
Ee, muzlu.
Hayır. İyi düşün.
Portakallı.
Hayır, son şansın. İyi düşün.
Yani <laughs> kaybedeceğim.
Stres olma, sakin ol. Hadi Miraycığım.
Bir şans daha verir
Tamam, hadi bir şans daha veriyorum.
misin? Şey. Ne olabilir? Ne olabilir?
Böyle ipucu vereyim sana. Böyle içiyorsun bunu. Çok seviyorsun.
Allah Allah.
Zaten dedim.
Allah Allah, biz içmiyorduk zaten.
Ama devamlı içtiği bir şey.
Nesquik.
Hı.
Hayır, sen tahminde bulunma.
Aklıma geldi bitti.
Yok, bitme. Ha, ver, ben biraz daha koyarım sana. Ver bardağını.
Aklıma geldi sonra kaçtı. Nusret amcam yüzünden.
Ben ne yaptım?
Hep Nusret amcası mızıkçı zaten.
Kaybediyorum diye ağlayan Miray.
Hmm. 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 Pisti.
Evet. Neli içti?
Hmm.
Böyle ipucu vereyim sana.
Ne?
Böyle sarı renkli bir.
Neyli neyli?
Hatta evet, bildim.
Limonlu.
İç hepsini hadi. Şu an beraberesiniz. Miray dört buçuk, Nusret dört buçuk. Evet arkadaşlar, yarışmanın sonuna geldik ve berabere bitti. Miray, düşüncelerini alabilir miyim?
Ben kazanacağım diyordum ama kaybettim. Ay, berabere bitti.
Aynen, kaybetmekten iyidir berabere kalmak.
Evet. Sonra da sizinle beraber çam ağacı süsleyeceğiz.
Aa, bir dahaki videoda çam ağacı mı süsleyeceğiz?
Evet.
Sanırım yarışmada en çok beğendiğin içecek bu oldu.
Hı hı. Karpuzlu furusti'yi sevdim. Bir de şu. Bir de ananaslıyı sevdim.
He.
Limonluyu da sevdim.
Ama limonluyu biraz zor bildin sanki.
Hı hı.
Ama olsun, sonuçta bildin.
En sonunda limonlu. Limonlu bana kaldı, o yaşasın.
Oh, şimdi yarışma bittikten sonra hepsini iç.
Ben limonluyu içeceğim sonra <laughs> bu bitince. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. <laughs>